Evet dostlar, başlıyoruz. Hadi yapalım şu işi. Karşıda tank var. Bir de tank var. Tamam, sıkıntı yok.
Honor of Kings'e hoş geldin.
Hoş bulduk.
Düşman minyonların gelmesine beş saniye.
Başlayalım bakalım.
Tüm kahramanlar savaşa!
Önce kitle kasarım mı? Hasar. Hasar aç.
Doğaüstü çalışmalar yalnızca daha derinlere gider.
Aynen. Nerede başlayalım? Önce şu kenardan bir şeyler kessem. Nereye yaparsam iyi olur. Evet tamam. Kesebileceğim şeyi buldum.
Suratlarına alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
İlk kan.
Gel buraya. Gel buraya. Evet, şunu kesebilsem.
Bir dost katledildi.
Evet, ölecek, ölecek, ölecek.
Düşman ikide iki yaptı.
Aklımdan çıkmayacak.
Bir düşmanı katlettin.
Öldü, öldü, tamam.
İkide iki.
Hay anasını.
Katledildin.
Geliyorum, bekle.
Büyü benim keyfim için var.
Level kasamadık ki.
Aha! İşte şimdi başın belada.
Geri kaç.
Beni kızdırdığın için pişman olacaksın. Suratlarına alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
Geri gel. Bir level atlayacağım.
Büyü benim keyfim için var.
Yok mu diyeceğim. Tamam.
Hükmüne son.
Ez onları.
Tamam.
Doğaüstü çalışmalar yalnızca daha derinlere gider.
Yemeğini yemeğini. Hasarı
Suratlarını alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
Cana cana cana. Cana.
Oynayalım.
Cana cana.
Ezelim şunları. Kalbine bir bakayım.
Cana.
Klan ve derebeyi doğdu.
İki.
Kule kalkanları düştü.
Mezarına toprak atarım.
Mancınıklar harekete geçiyor. Bir düşmanı katlettin.
İki.
İkide iki.
Bir de iki.
Bir düşman katledildi.
Büyü benim keyfim için var.
Dönüş. Canımı doldurmam lazım. Dönüş. Beydedik. Hadi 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 hadi.
Ez. Aha! İşte şimdi başın belada. Nefret ediyorum.
Gitti ya. O nasıl gitti ya?
Suratlarını alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
Seriye bağladı.
Tamam.
Mezarına toprak atarım.
Mezarına toprak atarım. Kalkan.
Bir düşman katledildi. Bir dost katledildi.
Geri çık, geri çık, geri çık. Ölmen lazım.
Beni kızdırdığın için pişman olacaksın.
Aman vermiyor.
Çık. Cana bak Allah'ını.
Mezarına toprak atarım.
Beyde
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Doğaüstü çalışmalar yalnızca daha derinlere gider.
Oğlum bizimkiler nerede?
Ezikler, size yazıklar olsun. Hadi arkadaş olalım.
Gel bakalım.
Bir düşman katledildi.
Ez onları.
Durmak bilmez.
Evet, o da gitti.
Hemen hemen. Can dolmamış.
Doğaüstü çalışmalar yalnızca daha derinlere gider. Beni kızdırdığın için pişman olacaksın.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Sınır tanımıyor.
Evet, biri daha gitti.
Katledildi.
Mezarına toprak atarım. Ha! Ha! La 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 la.
Efsanevi.
Mezarına toprak atarım.
Kuleyi yerle bir etti.
Evet, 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 hadi.
Bir dost katledildi. İki de iki.
Benim o.
Efsanevi.
Tam senden nefret ediyor. Hadi.
İki de iki.
Evet, o da gitti. Benim. Bana inme, B'de git.
Suratlarına alev topu yiyene kadar herkesin bir planı vardır.
B'de gitmem lazım. Hadi acil. B'de gitmem lazım. Lan. Şey.
Ez onları. Beni kızdırdığın için pişman olacaksın.
Bir düşman katledildi.
Tamam. Bu da gitti. Acil can.
Bir dost katledildi.
Tam isabet. Buraya dayak atmaya geldim.
Hadi bak. Bırak peşine düş. Bırak peşine düş. Gelsene buraya. Gel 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 kaçma.
Büyü benim keyfim için var. Ezelim şunları.
Efsanevi.
Git bakalım.
Mezarına toprak atarım.
Yoluna devam.
Aha! İşte şimdi başım belada. Heh. Beni kızdırdığın için pişman olacaksın.
Bir düşman katledildi.
Bu da gitti. Can basmam lazım acil.
Tam isabet. Buraya dayak atmaya geldim.
Sıradaki gelsin. Sıradaki gelsin.
Dalga geçiyorum.
Bir düşman katledildi.
Milyona kaldım.
Ez onları. La
Hükmüne son.
Öldü.
ateşle oynama.
La la la.
Bölüm özetini aç.
Bir düşman katledildi.
on dört ki.
Bir dost katledildi.
Hadi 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 hadi.
Bir dost katledildi. Derebey ve tren güçlendirildi.
Geri kaç, geri kaç.
Toplar harekete geçiyor.
Geldim geldim geldim.
Ezikler, size yazıklar olsun.
Yeter mi? Yürü git lan.
Önce sen.
Kulen yerle bir oldu. Bir düşman katledildi.
Gel buraya. Kaçma.
Bir düşmanı katletti. Bir düşman katledildi.
Aha! İşte şimdi başın belada.
İkide iki.
İşte bu.
Üçte üç.
Üçte üç.
Katliam.
Doğaüstü çalışmalar yalnızca daha derinlere gider.
Üçte üç. Hadi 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 hadi. Çok otuz dört var.
Beni kızdırdığın için pişman olacaksın.
Takımın kuleyi yerle bir etti. Aman vermiyor. İkide iki.
Mezarına toprak atarım.
Üçte üç. Dörtte dört.
Dörtte dört. Cana bak Allah'ım.
Harikalar yaratıyor.
Nasıl öldüm ya?
Hükmüne son.
Hadi. Yıkıp geçmemiz lazım.
Büyü benim keyfim için var.
İyi benim keyfim için var. Şimdi yapılar
Önce sen.
Uzaklaş.
Doğaüstü çalışmalar yalnızca daha derinlere gider.
Seriye bağlı.
Dönüş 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 dönüş.
Harikalar yaratıyor. Bir düşman katledildi. Harikalar yaratıyor. Takımın kuleyi yerle bir etti. İkide iki.
Harika.
Ezikler, size yazıklar olsun.
Takımın kuleyi yerle bir etti.
Beni kızdırdığın için pişman olacaksın.
Yerle bir etti.
Mezarına toprak atarım.
Bir düşmanı katletti. Hükmüne son.
Düşman ikide iki yaptı.
Ateşle oynama.
Aman vermiyor. İkide iki.
Oğlum orayı saltacaksın, ortayı yakın gittin. Ve bitti.
Harikalar yaratıyor. Üçte üç.
Üçte üç.
Zafer!
Evet, kazandık. Kahraman Mahareti. Mahareti. Devam et. Evet. Devam et. Dörtte dört. Devam et. Devam et. yirmi iki. M V P'de yirmi iki leş. dört afet mini. Evet, M V P biziz. Yendik yani. Arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İstediğiniz video varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.